İlker Game hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2016 kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda biliyorsunuz 12. sıradayız ama yani ya durum pek iç açıcı değil açıkçası ama olsun. Daha önümüzde uzun maçlar, uzun şeyler olacak. Haydi o zaman başlayalım. İlk maçımıza gidelim. İlk maçımız Atalanta ile olacak. Daha doğrusu zaten ilk ve son maçımız olacak. Artık yani bir videoda bir maç olacak. Çok da uzun olmasın, kasmayalım kendimizi. Zaten hemen hemen ortalama 12 dakika falan oluyor. 12 dakikada gayet ideal bir şey. Değil mi? Yani. Tamam, haydi başlayalım. Sakatımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Zaten bu PES'te genelde sakat olmuyor. Olsa da çabuk iyileşiyor biliyorsunuz. Ya da bilmiyorsunuz. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oldunuz. Haydi gidelim. Formamıza bakalım da. Tamam, haydi başlayalım artık. Haydi. Şu an bu maç deplasmanda oynayacağız. Ve yeneceğiz. Diyelim. Haydi bakalım.
So a warm welcome to you all.
Oy.
We will be underway very shortly, once all the pleasantries are complete.
Oy.
I'm Peter Drury, and I'm joined in the commentary box by the familiar figure of Jim Beglin.
Haydi bakalım. Deplasmanda olsak da alacağız bu maçı. Haydi.
Well, thanks for that, Peter.
Haydi baskı yapın, önde baskı yapın.
I'm more than ready to get going here.
Benim tarzım önde baskı yapmak. Aferin seni. Çok acayip bir Allah'ım. Heh, çok güzel, aferin. Ama vuruyor. Aç ortanı. Çok güzel.
Looks like a good ball through.
Çok güzel. Vur.
Hits one!
Lan vur ya. Gözünü sevdiğim vur ya.
That's gone a long way up and away. So what now?
Lan.
That was one quality pass away from being a very decent chance.
Hadi.
Looked very promising.
Hadi bakalım.
By taking that route into a central position, he made it easier for the defence.
Aferin. Çok güzel.
Hurtles into the tackle.
Lan.
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
Tüh be.
So a third of the match or thereabouts gone, and we still await the first goal.
Kamerayı tam ortalamış mıyım ya? Yok. Şöyle geçsek. Ha. Ah. Şöyle ideal. Tamam.
Fired in from distance.
Hadi. Bruno ya mal. Aa, gene iyi oldu lan. At onu. At onu.
Now the pass.
At onu.
And the finish!
Atmadan. Gelme.
Oh, he did the hard part right, but fluffed the finish.
Güzelim. Bak orada yanlışlıkla sana pas vermiş.
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
Bak değerlendirmen lazım senin. Öyle değil mi ya?
That must have served as a real wake-up call to them.
Öyle değil mi ya? Ama değerlendiremiyorlar işte ya. Haydi.
Tried to play it through.
Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of the pass wasn't quite right.
Hadi alın şunu.
But importantly, he's holding his line until the very last moment, and that will pay off.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Alsana lan. Maymuna bak.
Pumps it upfield.
Oha ya, şunları ıskalıyoruz ya.
No, too much on it.
Şunları ıskalayınca
Kamil Glik
zaten bir kere orada iş bitiyor. Bizim şöyle güzel bir
passes it through.
çeki düzen vermemiz lazım kendimize.
Goes long. Oh, managed to get it away. Tries a through ball.
Al işte.
Played out wide.
Var ya, Atalanta'ya yenilirsek çok kötü olur benim için ha.
Torino got lucky. They have escaped lightly.
Ver arayı.
Tries to dink it in.
Aferin, al onu. Lan al al ya. Gözünü seveyim.
Oh, good interception.
Çok güzel iptal ettik be. Lan oğlum. Al onu. Hadi lütfen lütfen. Al vereyim.
Denise.
Şimdi diyorsunuz bok gibi oynuyor falan.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Şimdi biraz videoda heyecan oluyor arkadaşlar bak.
Any strong opinions on the first half?
Well, they've never really been threatened in the first half.
Öyle böyle değil. Yoksa ya bunlar tırt ya, bunlar bir şey değil.
I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised.
So they head in no further forward.
Ama her halükarda Avrupa'ya gideceğiz.
The score here, still 0-0.
De.
Torino playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half, despite this scoreline. Converting chances would make a world of difference for them.
Hadi bakalım. Çok güzel, hadi. Aferin. Ya yapma şunu, gözünü seveyim ya.
Tries a long pass towards the front.
Hadi bakalım.
Deftly done.
Çok güzel, al onu. Al onu. Dur.
And the cutback.
Lan ne yaptın be? Yuh. Sıçtık.
Looks to slip it through.
Sıçtık, bildiğin sıçtık ya.
Still waiting for the game to take off here.
Ulan orada ne güzel almıştık ya.
0-0.
Ne güzel çalımlamıştık ya, gözünü seveyim ya.
And that'll go straight through to the keeper.
Tamam hadi. Sakin. Sakin.
Very little to report from an attacking perspective.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Jim, it's a cagey old game.
Well, I think it's a fair reflection on what we've seen so far. Neither side has produced that many efforts at goal simply because respective defences have been strong.
Haydi. Çok güzel.
Tries to get it forward quickly.
Vur. Aa, olmadı.
And out to safety.
Neyse.
Yapma be.
Goes long and forward. Well, he's made sure that that won't get through.
Hı. Hadi bakalım.
Just about up to 75 minutes.
Lan.
And that was asking just too much of him.
Çok güzel. Hadi bakayım.
Driving on now, what can they conjure from here?
La Allah'ım ya. Sıçıyorum ya. Bildiğin sıçıyorum ya. Hadi.
Has he found his man? It's a long ball, but it's not hit its target.
Evet 10 dakikamız kaldı. Hadi ya hadi.
Tries a through ball, and he's onside. Ball's loose, who's getting there?
Lan vur. Allah. Ne yaptı lan o kaleci?
Final checks on the touchline, a change about to occur.
Hocam korner ha. Ya hocam.
I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager has done him a big favour, I think, by taking him off.
Yapmayın gözünü seveyim ya.
You know, he was looking very, very leggy.
Here it is now, surely!
Heh tamamdır. Haydi.
Great build-up. It all deserved a better ending.
And it just goes to show you how effective those through balls can be.
Oy.
All it needed was a better execution.
Aimed long and direct. Gets it upfield. And the referee brings it to a close.
Evet maçımız bitti. Berabere kaldık.
Well, it looked 0-0 from a fair way out.
Gene bir puan kaybı gene yaptık.
Little craft or guile or penetration.
Gene yapıyoruz. Gene yaptık.
Defence is largely untroubled.
Bu nasıl iştir kardeşim? Bu nasıl iştir?
It's goalless. Any reflections on what you've seen, Jim?
Biz bu kayıpları niye yapıyoruz?
Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the card.
Anlamıyorum. Aha adamlar ezmişiz, biçmişiz, yerin dibine gömmüşüz.
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
Sonuç yok. 62'ye 38 nedir topla sahip olmada ya?
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
Resmen ikiye katlamışız ama sonuç yok ya. Ya sevdik. Böyle olunca üzülüyor insan ya. Sonuç bulamadık ki. Kalecimiz olmuş maçına kadar. Olacak şey değil ya. 12. sıradayız. Puan farkı. Oh oh açılıp da açılıyor, açılıp da açılıyor. 4 puan fark var. Fazla değil. Yani hedefimiz biliyorsunuz en az Avrupa'ya gitmek. Avrupa'ya gidersek oğlum 4. bile oluruz lan biz. Hatta 3. falan. Daha oynanan maç nerede yazıyor lan? Hani lan oynanan maç yazmıyor lan. Oha. Neyse şuradan galibiyet. Beraberlik, mağlubiyet. 2 13 13 maç oynanmış. Daha ilk yarının bile bitmesine çok var. O yüzden sıkıntı yok. Biz bunu hallederiz diyelim.
Oğlum zenginlik lan. Şey gelsin de şey alın. Dur, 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 dur. Bakalım kimler var. Oo, kaleci bizden ha. Aferin. Kalecimiz iyi demek ki de. Aa. Ya benim aklımda paramız yeterse neydi lan onun adı? Biabiani. Ha, Biabiani'yi çok istiyorum takıma. Yani inşallah olur da alırız inşallah. Ben mi söylemişim bunu? Teknik direktör söyledi diye. Ben mi söylemişim? Tamam yani tam çok iyi gitmiyor olabiliriz ya. Yani böyle ama Torino normalde de gerçekte de buralarda yani şimdi. Ama biz yavaş yavaş öncelikle paramızı kazanıp iyi bir yerlere gelmemiz lazım. Yoksa olmaz. Neyse o zaman şöyle yapalım. Videoyu burada bitirelim. O zaman haydi görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın.